Sayın İl Müdürüm, değerli misafirler ve çiftçilerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Sarayhan Köyü'nden Ramazan Altındal çiftçilik yapmaktayım. Bakanlığımızın uygulamış olduğu tarım arazilerinin etkinleştirilmesi projesinin hibeli tohumu ben de aldım. Tohum, dünyada gıda arzının artması ve üretim alanlarının sınırlı olması verim artışını zorunlu kılmaktadır. Tohumların sertifikalı ve kaliteli olması verimi artıracaktır. Artan maliyetler karşılığında ekonomik olarak da aile bütçemize bildiğiniz üzere büyük katkı olacaktır. Projeyi ilimizde farklı alternatif ürünlerin geliştirilmesi açısından ve çiftçinin sertifikalı tohuma ulaşması adına tabii ki önemli buluyoruz. Bu projenin hazırlanmasında ve uygulanmasında emeğe geçen öncelikle Tarım ve Orman Bakanımız Sayın İbrahim Yumaklı Bey'e, Aksaray Valimiz Sayın Mehmet Ali Kumbuzoğlu'na, İl Tarım ve Orman Müdürümüz Sayın Necdet Demir'e ve vesile olmuşken Bitki Şube Müdürümüz Mustafa Kaya ve ekibine, personeline teşekkürlerimi sunuyorum. Bu işin, bu projenin daha da yaygınlaştırılmasını tabii ki diliyor ve istiyoruz.
Tabii biz Ziraat Odası olarak bu tarz projeleri destekliyoruz, önemsiyoruz. Üreticimize verilen her destek ülke ekonomisine, çiftçi ekonomisine ciddi şekilde katkıdır. yüzde yetmiş beş hibeli tohum üreticimiz için, ailesi için büyük bir destektir. Az önce belirttiğim gibi biz bunları önemsiyoruz. Ben burada emeği geçen İl Tarım Müdürümüze, Sayın Valimize, Tarım Müdürlüğümüzün personeline teşekkür ediyorum. İnşallah bu tarz destekler her yıl e, artarak devam etmesini istiyoruz. Tabii bu tarz destekler üreticimize şu an için e, imkanlar dahilinde bu kadar yüz yedi ton civarında bir tohum dağıtılacak. Ama bu e, şu an için bütçeye göre bu sene bu kadar verildi ama artarak devam etmesini bakanlıkta, bakanlığımızda talep ediyoruz. İnşallah önümüzdeki yılda yüz yedi ton değil de bin tona yakın Aksaray'ımız, Aksaray'daki çiftçilerimize hibe dağıtırız diye düşünüyorum.
Dünya nüfusunun hızla arttığı, savaşlar ve iklim değişikliği gibi nedenlerle birçok insanın sağlıklı gıdaya ulaşmaya zorlandığı günümüzde tarımsal üretimin temel kaynağı olan topraklarımızın bir karışının bile boş bırakılmaması gerekmektedir. Bir bakıyorsunuz Şubat ayında İç Anadolu'da sıcaklık yirmi derecenin üzerine çıkmış. Bir bakıyorsunuz Mayıs ayında kar yağıyor. Yağışlar azalıyor veya zamansız yağdığı için afetlere sebep veriyor. Faydadan çok zarar veriyor.
Belki yakın zamanda illerin bitki desenleri de değişecek. Buna kendi memleketimden bir örnek vereyim. Bizim Honaz diye bir ilçemiz var. Kirazı çok meşhurdur. Ama son on yıldan beri Mayıs ayında yağan yağmurlardan dolayı kiraz alanlarının neredeyse yarısından fazlası şu anda sökülmüş durumda. Kısacası artık her şeyde olduğu gibi tarımda da çoğu şey eskisi gibi olmayacak. Yeni normaller dediğimiz bu duruma en kısa sürede uyum sağlamamız gerekiyor. Özellikle e, hububat, baklagil ve yağ bitkileri gibi stratejik ürünlerde planlamaya giderek bölgelerin toprak ve iklim yapısına göre ve su kaynaklarının durumuna göre bir üretim yapmamız zorunluluk haline gelmiştir. Artık günü kurtarma olgusundan vazgeçmemiz gerekiyor. Bu topraklar bizlere atalarımızdan miras kaldığı gibi bu toprakları gelecek nesillere verimli bir halde bırakmamız gerekiyor. Önümüzdeki dönemde tarım, sürdürülebilirlik, verimlilik, kalite ve kayıtlılık temelleri üzerinde inşa edilecektir. Ülkemizde yıllık üç milyon hektardan fazla tarım arazisi nadasa bırakılmaktadır. Bu rakam Belçika'nın toplam büyüklüğünden daha fazladır. Hollanda'ya yakın bir rakamdır. İlimizde bu rakam yıllara göre değişmekle beraber seksen bin hektar civarına ulaşmaktadır. Nadasa bıraktığımız alan. Tarımsal üretimin öneminin her geçen gün arttığı bu dönemde Tarım ve Orman Bakanlığımız tarafından ülkemiz genelinde kullanılmayan veya nadasa bırakılan tarım alanlarının üretime kazandırılması için iki bin yirmi bir yılından itibaren ülkemiz genelinde tarım arazilerinin kullanımının etkinleştirilmesi projesi uygulanmaktadır. Bu proje ile şartlara uyan çiftçilerimize maksimum yüzde yetmiş beş hibeli hububat, baklagil, yağlı tohum bitkileri gibi stratejik ürünlerin yanı sıra iklim ve toprak yapısı uygun olan yerlerde sebze ve meyve fidanı dağıtılmaktadır. Projenin amaçlarına gelirsek, işlenmeyen veya nadasa bırakan alanların tarıma kazandırılması ile bitkisel üretimin arttırılması, iklim değişikliği dikkate alarak uygun çeşitlerle öncelikle hububat, baklagil ve yağlı tohum bitkileri gibi ürünlerin ekim alanlarının arttırılması, var olan bitki türlerinin aşılama veya çeşit değişimi gibi metotlarla e, değiştirilerek birim alandan daha fazla ürün elde edilmesi, iki bin yirmi dört yılından itibaren uygulanması planlanan üretim planlamasında e, uygulanacak ekim nöbetlerine uygun bitkisel ürünlerin yaygınlaştırılması olarak sıralayabiliriz.
iki bin yirmi bir yılında başlayan bu projede ilimizde, e, toplam üç senede iki yüz on üç ton buğday, iki yüz elli yedi ton arpa, yüz elli iki ton kuru fasulye, yetmiş üç buçuk ton aspir, sekiz buçuk ton yağlık ayçiçeği, kırk dört ton yeşil mercimek, yüz on bir ton nohut ve dört ton kanola olmak üzere şu ana kadar toplamda sekiz yüz altmış üç ton tohumluk üç bin iki yüz elli üç çiftçimize verilerek yaklaşık yetmiş dokuz bin sekiz yüz altmış beş dekar alanımız üretime kazandırılmıştır. Şu anda töreni yapmakta olduğumuz iki bin yirmi dört yılı bahar döneminde ise doksan bir çiftçimize on beş bin yedi yüz kilogram mercimek, yüz altmış bir çiftçimize otuz bin kilogram aspir ve iki yüz altmış sekiz çiftçimize de elli beş bin kilogram kuru fasulye tohumu dağıtılacaktır. Toplamda beş yüz yirmi çiftçimize yüz bin yedi yüz kilogram tohumluk verilerek on iki bin iki yüz elli dekar arazimiz üretime kazandırılacaktır. Proje bedeli olarak dört milyon dokuz yüz elli bin lirası bakanlık katkısı, bir milyon altı yüz elli bin lirası çiftçi katkısı olmak üzere toplam altı milyon altı yüz bin Türk lirasıdır.